Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız sekiz Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ölüm kartıyla başladık. Evet, demek ki büyük bir bitiş, büyük bir sonlanmayla başlıyorsunuz haftaya. Artık her şeyi geride bıraktığınız ve yeni bir sayfaya başladığınız gözüküyor. Demek ki bu hani yedi, e, yedi Eylül'de bir balık burcunda dolunay gerçekleşecekti. Hem de ay tutulmasıyla birlikte. E, zaten dolunaylar sonlandırmak demekti. Hemen pazartesi gününe denk gelinmesi de sizin artık o dolunayın etkisiyle bir şeyleri sonlandırmak, bir şeyleri bitirmek, hayatınızda bir sayfayı kapatmak, yeni bir sayfaya, yeni bir düşünce olabilir, yeni bir başlangıç. Zihninizi boşaltmış olabilirsiniz. Kalbinizdeki size yaramayan insanları çıkarmış olabilirsiniz. Yani burada bir rahatlama, tertemiz bir başlangıçla başlayacaksınız daha bu haftaya başlar başlamaz. Evet, hayatınızda kurnaz insanları çıkararak başlamışsınız sevgili teraziler. Hayatınızda böyle yalancılar varmış, arkanızdan iş çevirenler varmış, kafanızı karıştıran, manipüle eden, işlerinizi bozan insanlar varmış. Sizin emeklerinizi hiçe sayan insanlar, ilişki olsun, iş olsun fark etmez. İşte bunu bitirdim diyorsunuz. Yıkılan kuleyle bunları çıkarmışsınız. Ya da bu hafta artık sonlandırma haftası diye başlıyorsunuz. Bakın, e, bitirmeye niyetlenerek başlıyorsunuz. O kurnaz insanları, emeğinizi hiçe sayan insanları ve tamamıyla çıkartıyorsunuz hayatınızdan. Ve kendinize tertemiz bir sayfa ve yıldızınız da çok parlak. Burada şans sizden yana sevgili izleyicilerim. Şansınız yaver gidecek. Burada işlerinizin rast gideceği, güzelliklerin sizlerle olacağı, artık hayatınızı bir dengeye alacağınız bir huzur olacak, iç huzurunuzun yerine geleceği ve bir aydınlanma yaşayacağınız, bir derin nefes alacağınız, parlayacağınız, bir de yani en güzeli de belki iş yerinde, belki ilişkilerde artık parlama dönemine girdiğiniz enerjilere geçmişsiniz. Evet, burada elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir konu var. Bazı durumlarda aslında elinizin kolunuzun bağlı olduğunuzu düşünüyorsunuz. Fakat bu sadece düşünmekte kalıyor sevgili izleyicilerim. Kimsenin sizi bağladığı bir şey yok ama siz kendi kendinizi engelliyorsunuz. Kendi kendinize böyle bir e, Engel koymuşsunuz, yani kendi kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz burada. İsteseniz hani her işin içinden rahatlıkla çıkabilirsiniz ama ilk önce bir kendi huzurunuzu, iç huzurunuzu, zihninizi bir tazeleyin. O tazeledikten sonra zaten kendiliğinden gelecek. Bakın daha sonra güzel anlaşmalar yapacaksınız. O anlaşmalar, o el sıkışmalar belki acaba kandırılıyor muyum ya da yalan mı söylüyor diyebilirsiniz. O yüzden belki güvenemediğiniz için elim kolum bağlı, acaba mecbur muyum, beni zorunlu mu kılıyor bu anlaşmaya diye düşünebilirsiniz. Fakat burada beğenildiğiniz gözüküyor. Sizi seven bir insandan teklif geldiği gözüküyor. Sizi seven bir insan e, Oğlak Burcu olabilir, Kova burcu olabilir ve de e, Akrep burcu olabilir. Bu burçlardan birisinden teklif gelecek sevgili teraziler. E, burada kesinlikle e, iki tarafında kazançlı olduğu bir el sıkışma, bir anlaşma var. Sakın korkmayın. E, güzel bir teklifle gelinecek ve hatta e, siz bir şeyler için çabaladığınız gözüküyor. Emeklerim, emeklerim, hani bir şeye o kadar emek vermişsiniz ki hep bu benim emeğim dediğiniz bir şey var. Göz bebeğiniz gibi baktığınız zaman bir türlü sonuç alamadığınız. İşte bu hafta belki bir sonuç da alabilirsiniz. Aldığınız sonuçlarla birlikte de güzel bir teklif gelebilir. O gelen teklifle de her iki tarafın kazançlı olduğu güzel bir işlere imza atacağınız gözüküyor. Ve bakın hayatınız yeniden bir dengeye gelecek. Yay burcundan birisi, <laughs> Yay burcundan birisi size belki de bir destek sağlayabilir. Burada kupa onlusuyla ve e, para üçlüsüyle birlikte de e, hayatınızı bir toparlıyorsunuz. Bir hayatınıza resetliyorsunuz, reset atıyorsunuz ve evlilikle ilgili veya da ailenizle ilgili konularınız, gündemleriniz çok güzel bir e, enerjilere geçiyor sevgili izleyicilerim. Duygusal yönden, aileyle ilgili e, yönden artık hayatınızda bir yüzünüz gülecek, bir şansınız yaver gidecek. Evliyseniz evlilikleriniz çok güzelleşecek gözüküyor. Ya da evlilik için tanışmak, buluşmak varsa bu hafta, bu hafta tam zamanı, yollarınız açık sevgili izleyicilerim. Tam evliliğe doğru giden, evlenilecek insan dediğiniz, kadın olsun erkek olsun, tam evlenecek bir insan karşınıza çıkabilir bu hafta bir buluşmanız varsa, bekarsanız tabii ki. Ee, burada evliyseniz de evliliğinizin herkesin gıptayla bakacak bir evliliğiniz olacak gözüküyor. Evlilikleriniz toparlanacak. Eğer bir sorun varsa sorunların bittiği köklü bir bitiş var. Bütün sorunları bitireceğiniz gözüküyor. Evlenmeyle ilgili sorunlarınız varsa, evlenemiyorsanız evlenebilirsiniz. Artık bir tarih alabilirsiniz. Çok güzel bir anlaşmalar, uzlaşmalar var sevgili izleyicilerim. Her iki tarafta huzura geliyor, dengeye geliyor. Burada meleklerin yardımı da var tabii ki.
Size artık, e, şifa dağıtmaya geliyorlar. Adeta şifanız bol olsun. E, burada bazılarınızın ev alma durumu var. Ev almak, mal mülk almak, kalıcı böyle ka-, kimsenin alamayacağı hani ev gibi, arsa gibi böyle güzel bir yatırım da yapabilirsiniz veya da ev almak isteyenleriniz tam istediğiniz gibi bir ev alma ihtimaliniz var. Yani buraya içim sindi dediğiniz bir evi alabilirsiniz. E, kiralayabilirsiniz. Hani tam istediğim gibi bir kiralık ev buldum da diyebilirsiniz. Yani burada bu hafta bir de emlak, bazılarınız emlak işleriyle konularınız gündeme gelecek. Ve bazılarınız da çok yetenekli olduğunuz gözüküyor. Buradan çok yetenekliyim ben dediğiniz kimler var burada? Yeteneğinizi artık sergileme zamanı gelmiş. Ya birisi fark edecek. Burada sizin işinizi bilen bir kişi, e, usta denilen, uzman denilen, bu işin uzmanı olmuş insanlar, yaptığınız, sizin yaptığınız işin uzmanı olanlar sizin yeteneğinizi keşfedecekler ve size güzel bir teklifle gelecekler gibi gözüküyor. Bu teklifler uzun vadeli, sağlam, güzel, kazançlı bir teklif. Hatta her geçen gün daha da rütbenizin yükseleceğini söyleyebilirim. Burada, e, hani terfi, sürekli terfi alacağınız, her geçen gün daha da böyle kendinizi işinize verdiğiniz takdirde, çünkü burada çok emek verdiğiniz gözüküyor. Her konuda kendinizi geliştirdikçe çok tepelere, yükseklere kadar gideceğiniz gözüküyor. Belki sadece bir anlaşma imzalıyorum diyorsunuz ama buradan gerçekten çok güzel bir anlaşma ve çok güzel kazançlar elde edeceğiniz gözüküyor. Bazılarınız sanatçısınızdır, sanatınızı artık herkese gösterebilirsiniz. Herkesin hayranlığını oluşturacak bir izlenim sergileyebilirsiniz. Ressamsınızdır, dansçısınızdır. Burada çok güzel bir e, fark ediliş olacak sizlere, yeteneği olan kişilere de sevgili izleyicilerim. Şimdi gelelim sağlık konusuna. Sağlığa bakacak olursak bu hafta e, gözleriniz ağrıyabilir. Gözle ilgili şikayetleriniz bu hafta duyabilirsiniz. Biraz gözlerinizden şikayetçisiniz. Biraz hava yoluyla bulaşacak hastalıklar var. Burada gribal enfeksiyonlara kapılabilirsiniz. O yüzden dışarıda geldikçe hemen ellerinizi yıkamaya, hijyene önem ver, verirseniz çok iyi olur. Hemen ağzınızı, burnunuzu, ellerinizi sabunlayın bol bol sevgili izleyicilerim. Dışarıdaki şeyler e, içeri gelmemesi, içinize girmemesi için dikkat edin. Biraz da böyle dışarıdan çok kalıyorsanız tabii ki biraz C vitaminli şeyler de limonlar, limonlu su yapıp da bir de hemen içebilirsiniz. Daha vücudunuza yerleşmeden onu yok edebilirsiniz. Ellerinizde yirmi bir saniye kuralına uyarsanız, e, hani sabunlarken yirmi bir saniye kuralına uyarsanız o mikropları tamamıyla yok edebilirsiniz. Çok çok dikkat edin. Elinize, yüzünüze, gözünüze dokunmaya e, mutlaka yani hijyene çok önem verin sevgili izleyicilerim. Çünkü gözlerinize kadar e, size böyle bir enfeksiyon kapma ihtimaliniz yüksek gibi gözüküyor.
Evet, başka ne var diye bakmak istediğimde biraz da bu hafta bacaklarınızda ağrıyacak gibi gözüküyor. Kollarınız veya bacaklarınızda biraz ağrı hissedebilirsiniz. Şimdi gelelim bilinçaltınıza, bakalım bilinçaltınız ne söyleyecek. Bir de bu hafta böyle e, hani nasıl desem, böyle yaşı çok ilerlemiş bir insan veya çok çok hastadır. Belki bir vefat haberi de alabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Hani böyle bir anda böyle gidecek değil de çok hasta birisi vardır. Bekliyorsunuzdur o kişiyi. O kişinin hayatınızdan kayması durumu da olabilir gibi gözüküyor. Ee, burada bir sonsuzluğa doğru yolculuğu var gibi sanki hayatınızdan birisinin. Hani çok çok hastaysa, bekliyorsanız böyle bir rahatsızlığı. Evet, bilinçaltınızda bir güç var sevgili izleyicilerim. İhtiras, yanılsama ve son olarak da hiçlik. Şimdi çok güçlü olduğunuz bir e, sevdiğiniz şey var. Kişi diyorum ama bakın burada hani e, belki de hani iş de olabilir, proje de olabilir. Sevdiğiniz canla böyle sıkı sıkıya sarıldığınız bir işiniz olabilir. Bu çok güçlü bir çekim hissediyorsunuz ya da gerçekten birisine karşı çok güçlü bir çekim hissediyorsunuz ama sürekli bilinçaltınızda gözüküyor. Acaba yanılıyor muyum? Onun da bana bir aşkı var mı? Karşılığı var mı diye merak ediyor olabilirsiniz. Yani ortada hiçbir şey yok. Bakın hiçlik çıktı. Aranızda hiçbir şey yok. Hani sevgili değilsiniz ya da evli değilsiniz, bir şey değilsiniz ama ben mi yanılıyorum acaba diyebilirsiniz. Hani birisi var, çok güçlü bir çekim gücü var ama e, aramızda bir şey yok dediğiniz bir şey. Acaba o da bana duyuyor mu diye bu hafta böyle merak edeceksiniz. Böyle biraz bocalayacaksınız gibi gözüküyor. E, biraz araştırma ihtiyacı duyacaksınız ama e, hani nasıl desem bir zarf atabilirsiniz. Acaba gerçekten gönlü var mı? Onun da bana karşı bir çekim gücü var mı? Ee, burada bir karşılık var mı yok mu diye biraz yoklayabilirsiniz. Merak ettiğiniz konuları sorarak belki de e, kaçamak yollardan değil de belki çat diye söyleyiverebilirsiniz. Hani merak ettiğiniz konular her neyse ya da gizli gizli de araştırabilirsiniz. Mahcup olmamak için. Ben çok böyle hani çekim gücü duyuyorum ama bu kişinin hayatında birisi var mı? Bu kişiyi araştırabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Kafanızdan çıkmıyor, aklınızdan çıkmıyor. Bu kişiden çok hoşlandığınız gözüküyor. Bu kişi diyorum ama dediğim gibi bu projeyi çok hoşlanırsınız. Böyle kendinizi o projeden alamazsınız. Ve e, o projeyi nasıl yapabilirim, nasıl yönetebilirim, nasıl aktif hale getiririm diye araştırmalara gerek duyabilirsiniz. Araştırma yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi bir süpürgemiz gelmiş, bir okumuz gelmiş, bir de anahtar. Bütün güzel kartlar birlikte çıkmış. Bakın haberler, oklar, anahtarlar, çözüm yollar. Evet, her şey sizi buluyor sevgili teraziler. Şimdi bakın e, Bir şeyleri silip süpürdüğünüz zaman, mesela artık bir ilişkiyi bitirdiniz. Bitiriyorsunuz bu hafta. Artık aramızdaki her şey bitti. Ver mektuplarını, al mektuplarını <laughs> diyorsunuzdur belki ama buradan o kişiden bitirdiğiniz bir ilişkiden, ister iş olsun ister ilişki olsun, buradan bir haber geliyor. Bitirdiğiniz bir ilişki, iş ilişkisi ya da gönül ilişkisi. Yani burada bir haber geliyor. O haberle aslında barışmak da veya tamamıyla ayrılmak da sizin elinizde. Her şey size bağlı. Burada anahtar sizde, çözüm yolu sizde. Ve biraz oturup düşüneceksiniz. Madem haberleşiyor, madem benimle görüşmek istiyor, madem ben beğeniliyorum ve isteniliyorum, şöyle bir düşüneyim diyeceksiniz. Bakın burada acaba yeniden birleşsek nasıl olur? Acaba yeniden bir araya gelsek nasıl olur gibisinden düşüne düşüne en son bir karara siz varacaksınız. Çünkü anahtar sizin elinizde, çözüm sizin elinizde. Siz ne derseniz olacak. Eğer size mantıklı yatıyorsa gelen haberle birlikte konuştuğunuz kişi, hani burada ötelemişsiniz, silmişsiniz, daha önce bitmiş, sizin için bitmiş bir şey, geçmişten gelen bir haber bu yani. İster iş ister ilişki. Yani bu size kalmış bir şey. Bayağı oturup uzun uzun düşüneceksiniz ve ona göre karar vereceksiniz. Evet, belki burayı biraz araştıracaksınız. Acaba nasıl olur, nasıl biter? Çalışsam mı veya o kişiyi hayatıma alsam mı gibisinden gibisinden böyle düşüneceksiniz. Sizin için hangisi iyiyse, mantıklı iyiyse, mantıklı geliyorsa ona göre karar vereceksiniz. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarınıza. E, toprak dörtlüsü, ay kartı ve ateş dokuzlusu. Sevgili teraziler, iş, meslek, kariyer kartlarınıza başlamadan önce Assyranta kanalıma bir beğeni ve abone değilseniz de abone olursanız Assyranta kanalıma çok mutlu edersiniz beni. Eğer ki başka bir platformda izliyorsanız hangi kanaldan izlediğinize dikkat edin. Çünkü benim sesimi çalmışlar. Kartların görüntüsü var sevgili izleyicilerim. E, kartlarımın görüntüsünü ve kendi orijinal kanalımı izlemek istiyorsanız Assyranta diyerek yazıyorsunuz ve kanalıma geliyorsunuz, abone oluyorsunuz sevgili izleyicilerim. Şimdi kanalım alındığı için böyle bir arada bir reklam amaçlı girmek istedim. <laughs> Evet, şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için, yorumlarınız için, desteğiniz için ve abone olduğunuz için diyorum. İş, meslek, kariyer kartlarıma geliyorum. Şimdi toprak dörtlüsü, ay kartı, ateş dokuzlusu demiştik. Burada para konusunda biraz böyle minik minik harcamalar yapabilirsiniz. Şu sıralar biraz parayla ilgili bayağı bir e, gelir elde edeceksiniz gibi gözüküyor ama yine de bu gelir diyor temkinli davran, hemen geldiği gibi harcama demiş. Burada biraz e, hani cimri davranmanızı istemiş, çok dikkatli olmanızı istemiş. Burada güzel bir iş kararı var, güzel bir para getirisi var. Belki toplu bir para gelecek ama burada diyor hani hemen hepsini bir harcama, bir şeyini alma ihtiyacın olan. Birazını kullanırsın, birazı kalsın, sonradan lazım olabilir diyor. Hani e, sonrasında bu kadar bir gelir elde edemeyebilirsiniz veya da Hani her zaman bu kadar geleceksin diye düşünürsünüz. İşte o kadar gelmeyecek diyor. Biraz temkinli davranmaya çalışacağınız bir hafta olsun. Zaten endişeleriniz var. Biraz böyle tedirginsiniz ama bir şeyler de hissediyorsunuz. Hani şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur. Bu biraz bilinçaltınızdan kaynaklandığı gözüküyor. Daha önce hani farklı farklı bir şeyler yapmışsınızdır. Elinize yüzünüze bulaştırmışsınızdır ya da bir işin içinden çıkamamışsınızdır. Bu bu sefer böyle olmayacak diyor sevgili izleyicilerim. Sakın pes etmeyin. Böyle olumsuzluklarla yüzleşin. Olumsuzluklarla e, karşılaştığınız zaman hemen e, kendinize o yaptığınız işe inanın. Yapacağınız işe, e, yaptığınız uğraşlara mutlaka cesur olun diyor. Bakın pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan diyor burada. Her ne yapıyorsanız biraz sanki korkularınıza yenik düşüp de vazgeçeceksiniz gibi gözüküyor. O tedirginliğiniz, o vazgeçmek istediğiniz, o hani korkularınız, sakın o korkulardan hemen kurtul diyor. Seni engelleyecek korkulardan hemen kurtul diyor. Sakın pes etme demiş. Ee, biraz böyle biraz biraz şanssızlık olsa da arada bir sakın pes etmeyin, devam edin. Birazcık böyle bu sıralar, bu hafta böyle minicik bir sanki bir engellerle karşılaşacaksınız gibi gözüküyor. Bunlar gelip geçici, pes etmek yok demiş. Her neyle uğraşıyorsanız sevgili izleyicilerim. Evet, kolaylıklar diliyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin. Her gününüzün birbirinden güzel olması dileğimle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.